Doktorum bana hormon replasman tedavisi verdi. Sana vermedi mi? Bir hastamla arkadaş arasındaki diyalog. İşte bana biyoeşdeğer hormon verdi. Ondan sonra kilo almamı engelleyecek. Ondan sonra cildimin yaşlanmasını engelleyecek. Depresyona girmeyeceğim. Vajinal kuruluk yaşamayacağım. Şunu yaşamayacağım, bunu yaşamayacağım. Kemiklerim acayip genç kalacak. Şu bu falan filan. Bütün olumsuzlukları sıralamış baştan. Kemiklerim erimeyecek demiş. Olumsuzlukları sıralamış, sıralamış, sıralamış. Ondan sonra da sana vermedi mi? O da demiş ki benim doktorum sadece belli durumlarda veriyor. Bence yanlış demiş. Herkes almalı demiş. Yani böyle bir şey bilmiyorum. Geçen gün bir Alman video kanalında bir tane doktoru dinledim. Biyoeşdeğer hormon tedavisi, compound biyoeşdeğer hormon tedavisi, yani kişiye özel hazırlanan. Ondan sonra çeşitli sorular soruyorlar falan filan, yararlarından bahsediyor. Bazıları hakikaten cazip geliyor. Ondan sonra dediler ki şu anda tedavi ettiğiniz, yani takviye verdiğiniz en yaşlı hasta kaç yaşında? 83 dedi. Ya bir insanı böyle 50'li yaşlardan alıp 80'li yaşlara kadar her gün ilaç tedavisine tabi tutmak bana mantıklı gelmiyor. İçgüdülerime de şey gelmiyor. Yani uygun gelmiyor. Yani sol beynimde, sağ beynimde bu konuda yani rutin hiçbir şikayeti olmayan hormonlara hormon replasman tedavisi vermek bana şu anki bilgilerime göre hiç mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani işte çeşitli vaatler var ki bunların gerçekleştiğini görmek için en az 30 sene 40 sene geçmesi lazım. Kanıtlanmış şeyler var. Kemik erimesini engelliyor. Vajinal kuruluğu engelliyor. Yani %100'ünde değil de önemli bir kısmında ateş basması, gece terlemeleri, ondan sonra libido azalması gibi şeyler de kullanıyoruz. Ama onun dışında herkese hormon replasman tedavisi vermek ve bunu çeşitli vaatlere bağlamak, bilmiyorum yani şu anki görüşüm benim böyle. Yayınlar çıkarsa o zaman belki değişir. Biz kime gidelim? Yani erkekler hormon replasman tedavisi yok onlar için. Yani şöyle bir şey mi olacak? Hormon replasman tedavisi alanlar 100 yaşını geçecek ama erkekler belli yaşlarda ölecek hepsi. Yani cinsiyetler arası bir ayrım olacak. Neden? Çünkü hormon replasman tedavisi, biyoeşdeğer hormon diye bir şey var. Bilemedim. Yani bana belli başlı durumlar hariç rutin olarak herkese hormon replasman tedavisi, biyoeşdeğer hormon tedavisi vermek mantıklı gelmiyor. Ya.